Gidiyor iş? İsrail'e doğru gidiyor. Amerika döndü dedi ki Ukrayna'yı bir an önce halledin. Yani Ukrayna'da barış olsun. Şimdi biz ne demiştik? İsrail Ukrayna'ya taşınacak. Nitekim ilk savaşın esnasında sonrasında hemen o İstanbul'daki barış oluşuyorken bir milyona yakın adam oraya göçe başladı. Fakat İngiltere o barışı bozunca süreç uzadı. Ve bu arada da o göç durdu. Şimdi Gazze'deki hikaye bitti. Amerika Rusya diyor ki çekiliyorum. İran çekiliyor ki bugün biz hayatta İsrail'i yıkmak veya İsrail'le savaşmak gibi bir plan e, içermedi hayatımız diyor İranlı bir e, üst düzey yetkili. Tam şeyini hatırlıyorum, son dakikada okudum çünkü. Ondan sonra işte arkadaşımız, dostumuz İran da gitti. Şimdi İsrail açısından bakıyorum. Ondan sonra e, Ukrayna'ya da barış gelecek artık. Yani taşınacak, rahat rahat yaşayacak yerde. Ama hala İsrailli gitmiyor. Şimdi Trump aslında İsrailli'yi oradan gönderme, yani e, çok açıkça söyleyeyim, belki televizyonlarda ilk defa söylenecek. Filistinlilere bir tehcir olmayacak ama kusura bakmasınlar, İsraillilere tehcir olacak. Yani onlar zorunlu e, hicret edecekler, zorunlu göç edecekler, Ukrayna'ya yerleşecekler. E, hatta